Merhaba, Sosyal Akademim YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusunu başlıktan da anladığınız gibi dünya hakimiyet teorileri üzerine kurduk. Bu video sayesinde arkadaşlar sınavda teorilere dair herhangi bir eksikliğimiz kalmayacak. Çünkü video içerisinde sınavda sorulma ihtimali çok yüksek olan tüm teorileri sorular üzerinden anlatmaya çalışacağım. Birinci sorumuzla başlıyoruz. Soruya başlamadan önce arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmadıysanız abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bize soruda yukarıda bahsedilen deniz hakimiyet teorisi kime aittir diye sorulmuş. Temeli 16. yüzyılda Kaptanı Derya Barbaros Hayrettin Paşa'nın denizlere hakim olan cihana hakim olur sözüne dayanan 20. yüzyılın başlarında ortaya atılan bu teoriyle sömürgecilik yarışında öne geçme yolları aranmıştır diyor. Bu teoriyi ortaya atan kişi Alfred Mahan'dır. Önemli bir teorisyendir. Bu teorinin en önemli özelliği denizlere hakim olup tüm dünyaya hakim olmak, sömürgecilik yarışında öne geçmek, üzerinde güneş batmayan krallık dediğimiz İngiltere'yi daha da güçlü haline getirmek. İngiltere'nin üzerinde güneş batmayan ülke deyimini almasının temel sebebi nedir arkadaşlar? Denizlerdeki hakimiyetini güçlendirmesi ve sömürgecilik yarışında öne geçmiş olmasından dolayı üzerinde güneş batmayan ülke deyimini almıştır. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Bu sorunun sorulma ihtimali oldukça yüksektir. İkinci soruda bize yukarıda bazı özellikleri verilen kenar kuşak teorisinde bulunan Rimland ülkelerinden değildir diye sorulmuş. Bakın bu ülkeler de önemlidir ve kenar kuşak teorisinden soru gelme ihtimali yüksektir. Yine bir kere bize sordular. Buradan yine soru bekliyorum arkadaşlar. Dünyanın peyklerine yani Amerika'ya sahip olan önce dış kenara, hilale ve daha sonra iç kenar hilale yani Rimland'a hükmeder. Rimland'a hükmeden bir millet ise Doğu Avrupa'ya, Heartland'a, dünyanın kalbi hakim olan bir millet ise nihayet bütün dünyaya hükmeder diye verilmiş. Bu teorisyen kimdir? Spykman'dır arkadaşlar. Nicholas Spykman önemli bir teorisyendir. Kenar kuşak teorisiyle bilinir. Şimdi bu kenar kuşak teorisinin en önemli karşılığı günümüzde NATO'dur. Çerçeveleme politikası olarak da bilinen Rusya'yı NATO ülkelerinin kurulmasıdır. Kara hakimiyet teorisine karşı olarak kurulmuştur. Kalpgah dediğimiz bölge Kuzey Buz Denizi'nden başlar arkadaşlar. Bu bölge şöyle bir kalemle harita çizdiğimiz tasvir edin. Kalpgah dediğimizde Kuzey Buz Denizi'nden başlıyor. Güneye Karpat Dağları yani Romanya'ya, daha sonra Balkanlara, oradan da Anadolu'ya, Anadolu üzerinden de İran'a, İran'dan Afganistan'a, Afganistan'dan nereye gidecek? Tabii ki Altay Dağları'na. Şurası dünyanın kalbi olarak nitelendiğimiz yer Rusya ve yani Orta Asya Türk topluluklarının bulunduğu bölgeler oluyor. O zaman baktığımız zaman soruya Türkiye bu sınırların içerisinde yer alır mı? Kenar kuşağın içinde yer alır ama dünyanın kalbi olarak beklediğimiz Rimland ülkelerinden değildir. Yani Heartland'dır arkadaşlar. Moğolistan dünyanın kalbi olarak görebileceğimiz ülkelerin başında gelir. Hem Rusya hem Moğolistan, Sibirya bölgesi dünyanın kalbi olarak nitelendirilebilir. Dünyanın kalbine verilen deyimi de sorabilirler. Heartland'dır arkadaşlar. Bu da önemli. Bunu da not edin. Bir diğeri Kuzey Yarımküre ülkeleri tarih boyunca ABD, İngiltere ile işbirliği yapması lazım ki tarih boyunca var olmalarını bu sayede ortaya çıkarmışlardır. Mesela İngiltere ile işbirliği yapan Avrupa devletleri sömürgecilik yarışında öne geçmişti. Mesela Hollanda gibi, Belçika gibi devletler. Bir diğer şey ise bizim Türkiye buna nereden katılıyor diyeceksiniz. Bir NATO'dan katılıyor. İkincisi de CENTO'ya üye olarak değil mi? Katılması önemli bir etken olarak karşımıza çıkıyor. Ayrıca bu politika doğrultusunda, yani kenar kuşak politikası doğrultusunda savaşlar yaşandı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Bunlar hangisi? Vietnam Savaşı değil mi? Kuzey Kore'de olan Kuzey ve Güney Kore savaşları. Bunlar iki savaş. Kenar kuşak hakimiyet teorisi için yapılmıştır. Yani Sovyet yayılmacılığına karşı olarak yapılmışlardır. Bir diğer önemli çatışma alanlarının başında ise yine Balkanlar geliyor. Günümüzde de baktığımız zaman hem Balkanlarda NATO'nun varlığı hem de Rusya'nın sıcak denizlere inmek için Balkan ülkeleri üzerinde, mesela Ukrayna üzerinde ciddi bir yaptırıma sahip. Bir de Gürcistan üzerinde de, Balkan ülkesi değil ama Gürcistan, oraya da hakim olmak için Abazya'ya bir çerçeveleme politikasından kurtulmak istiyor bu devlet Rusya. O yüzden dünyanın kalbi olarak nitelendirdiğimiz yer Moğolistan, Sibirya ve Rusya'dır. Sorumuzun doğru cevabı ise E şıkkıdır. Bir diğer soru ise Halford Mackinder dünya hakimiyetine yönelik ortaya attığı kuram olan kara hakimiyet teorisi ne göre hangi kıtalar dünya adasının temelini oluşturur? Bu dünya adası dediğimiz yerler çok önemli arkadaşlar. Kara hakimiyet teorisine karşı çıkan teori hangisiydi arkadaşlar? Bir önceki soruda da gördüğünüz kenar kuşak teorisiydi. Kara hakimiyet teorisinin en önemli kıtaları birinci olarak Afrika, Asya ve Avrupa geliyor. Yani bu üç ülke temelini Avrupa oluşturuyor. Sonra Asya, sonra Afrika. Amerika ise uydu kıta dediğimiz küçük kıtalardır. Yani dünyanın kalbi olarak nitelendirebileceğimiz Sibirya'ya uzak kıtalardır arkadaşlar. O yüzden de bu Teoriye göre arkadaşlar bazı devletçiklerin kurulmuş olması lazım. Mesela Ermenistan gibi, Polonya gibi bu küçük devletler sayesinde Rusya'nın aşağı ülkelere yani sıcak denizlere inme politikası önünde büyük bir engelle karşılaşması ve bu uydu devletlerinde büyük devletlerin kontrolünde olması sağlanacaktır. Yani bunlar birer tampon devlettir. Bunlar kim? İşte Polonya, Romanya, işte Ermenistan, Gürcistan gibi devletler, Azerbaycan gibi devletler tampon devletlerdir arkadaşlar. Amerika açısından tabi. Sorumuzun doğru cevabı ise 1, 2 ve 3'tür. Amerika kıtası bu dünya adasının temelini oluşturan kıtaların başında yer almaz. Diğer kıtalarda keza bu üç kıta önemlidir. Bir diğer soruda ise yukarıdaki bazı özellikleri verilen teori hangisidir? Soruya baktığımız zaman kara hakimiyet teorisinin en stratejik bölgeyi kontrol eden ülke Rusya'dır. Ancak Rusya dünyayı kontrol edememektedir. Bunun sebebi ise ABD'nin askeri gücüdür. Acaba hangi askeri gücüdür bunu sağlayan? Tabii ki hava gücüdür arkadaşlar. Dünyada yani uzaya hakim olan devlet dünyaya da hakim olmuş olmuyor mu? Şu an günümüzde baktığımız zaman uzay yarışları yaşanıyor veyahut da uydular sayesinde bir füzeyi herhangi bir kara bağlantısı olmadan milyonlarca değil de binlerce kilometre uzağa atabilme şansına sahipsiniz. Yani oturduğunuz yerden bir ülkeyi yıkma potansiyeline sahip uluslararası anlamda füze, balistik, stratejik arkadaşlar nasıl diyeyim bombalar üretme şansımız var. Bir diğeri coğrafyada artık zaman ve mekan kavramı bitmiştir diye bakıyor bu teori. Neden? Çünkü bu teoriye göre yani ulaşılamayacak yer yoktur artık. Dünya uzaydan her türlü görünüyor. Havadan her türlü gözüküyor. Havada kurmuş olduğun bir istasyon sayesinde dünyanın herhangi bir bölgesine nokta atışı bir füze gönderebilirsin. Ordu göndermene gerek yok. Yani dünyada tehdit unsuru olabilecek her bölgeye hava hakimiyeti sayesinde savunma yapabilirsin. Şimdi mesela bizim S-400'leri almamız bu hava hakimiyeti şeyindedir. Yani bize eğer bir bomba gelecekse değil mi? S-400'ler sayesinde onu bertaraf etmek istiyoruz. Bir diğer önemli özelliği ise Alexander Seversky tarafından ortaya atılmıştır bu teori. Önemlidir. Alexander kim? Şöyle soy ismini yazayım. Tam yazamadım ama olsun. Seversky arkadaşlar önemlidir. Şu K ile Y yer değiştirecek adamların isimleri alfabede bile değişik arkadaşlar. Alexander Seversky bu hava hakimiyeti teorisinin önemli önde gelen isimlerinin başında yer alıyor. Lütfen bu teoriye dikkat. Bu teori bu sene sorulabilir.
Bir diğeri, insanoğlu tarih boyunca aradığı ideal bir sistemi Batı demokrasisinde bulmuştur ve en büyük sistem Batı demokrasisidir diye ortaya atılan bu teori aşağıdakilerden hangisidir? Bu teorinin ismi tarihin sonu teorisidir. Yani dünyada artık dünya yaşamış olduğu bütün çağları yaşadı, bütün medeniyetleri gördü, artık bundan daha ileri bir seviyeye ulaşamayacaktır ve artık tarihin sonu gelmiştir. Bunu söyleyen kimdir arkadaşlar? Francis Fukuyama diye adlandırdığımız teorisyendir. Daha önce, geçen sene buradan soru geldi. Francis Fukuyama şıklarda doğru cevap olarak karşımıza çıkmıştı. Serbest piyasa ve kapitalist ekonomiler sayesinde arkadaşlar artık dünyada yaşanılacak herhangi bir şey kalmamış. Yani tüm ideal olan her şey yaşanmıştır. Bundan dolayı artık demokrasinin de sonu gelmiştir. Tarihin sonu gelmiştir diyor. Tek kutuplu bir dünya düzeni kurulmaya başlanmıştır. Bu tek kutuplu dünya düzeninin başında kim vardır? Tabii ki Amerika Birleşik Devletleri'dir. Önemlidir. Soru çıkma ihtimali yüksektir. Yine Francis Fukuyama sorulabilir. Lütfen dikkat edin. Özellikle tarihin sonu teorisi geçen sene şıklarda yanlış şık olarak koyuldu ama tarihin sonu sorulmadı. Biz oradan onu yaptık ama bu sene tarihin sonu teorisiyle ortaya atılan kişi kimdir diye sorabilirler. Lütfen Francis Fukuyama'ya dikkat edin. Altıncı soruda bize Batılı ve İslam arasında Carl Schmitt'in dost düşman friend foe ayrışmasında olduğu gibi kaçınılmaz bir çatışma olacağını iddia eden medeniyetler çatışması teorisiyle tanınmış kişi kimdir diye sorulmuş. Medeniyetler çatışması teorisiyle tanınan kişi Samuel Huntington'dur arkadaşlar. Hem siyaset biliminde hem de günümüz dünya sorunları kapsamında da sorulabilir. Yani haç ile hilalin çatışması olarak nitelendirdiğimiz Batılı ile İslam dünyası arasındaki bu çatışma yeni bir düzenin kurulmasını, ideolojik ve ekonomik bir mücadelenin değil, medeniyetler arasındaki bir çatışmanın yaşanacağı yönünde düşünüyor. Üçüncü demokrasi dalgası olarak da bilinen harekatın lideri konumundadır Samuel Huntington. Huntington sorulmadı daha önce, sorulma ihtimali yine yüksek, kişilerin başında yer alıyor. Lütfen buraya dikkat. Diğer şıkları açıklamıyorum ama arkadaşlar ilerleyen sorularda açıklayacağım için bunları pas geçiyorum burada. Bir diğeri 7. soruda Alexander Dugin tarafından geliştirilen bu teori ile Rusya'nın ideolojik yolla değil ekonomik güçle tekrar egemenliğini kurmayı amaçladığı hakimiyet teorisi aşağıdakilerden hangisidir? Alexander Dugin tarafından ortaya atılan bu teorinin ismi Avrasyacılık teorisidir. New Avrasyacılık ya da Avrasyacılık olarak karşımıza çıkmakta.
Artık Sovyet yayılmacılığına önem verilmesi gerektiğini düşünüyor. Ama bunun bir silahlı çatışma mücadelesi şeklinde değil, ideolojik çatışma yöntemleriyle de değil, neyle olması lazım? Ekonomik desteklerle, ekonomik yaptırımlarla tekrar edilmesi gerektiğini düşünüyor. Yani egemenliği kuracaksan başkalarına yardım ederek, onları kendi yanına çekerek, bir nevi asimile ederek onları kurtarmaya çalışman lazım. Bu da Avrasyacılık teorisi olarak nitelendiriliyor. Bu kişi ise Alexander Dugin'dir arkadaşlar. Yine sorulma ihtimali yüksek bir isimdir. Bir diğer soruda ise ABD dünya üzerindeki bölgesel güç oluşturulabilecek eksen ülkelere karşı strateji geliştirmelidir. Robert Clase, Emile Hill, Paul Kennedy tarafından ortaya atılan bu teoriye göre aşağıdakilerden hangisi eksen ülkelerden değildir? Bu teorilerin ismi nedir? Teorinin eksen ülkeler teorisi ismi bu. Kim tarafından ortaya atılmış? Robert Chase, Emile Hill, Paul Kennedy tarafından, bu üç kişi tarafından ortaya atılmıştır. Bu eksen ülkelere baktığımız zaman bunlar önemlidir. Yine soru çıkma ihtimali yüksektir. Karıştırılabilir bir bilgidir. Türkiye eksen ülkeler arasında yer alır. Endonezya yer alır. Brezilya yer alır. Cezayir yer alır. Fakat İspanya bu eksen ülkeler arasında yer almaz. Peki diğerleri hangileridir? 9 tane yaklaşık. Baştan sayalım. Endonezya, Hindistan, Pakistan, Türkiye, Mısır, Güney Afrika, Brezilya, Cezayir ve Meksika. Bu ülkeler eksen ülkelerdir. Bakın bunların en önemli özellikleri nedir? Denize kıyısı olan bölgelerde yer almaları ve kültürel anlamda da büyük bir kitleye hitap eden ülkelerin başında yer alması lazım. Ayrıca doğal kaynakları bakımından da zengin ülkeler olarak karşımıza çıkmakta. Şimdi diyeceksiniz ki Mısır'ın neresi doğal kaynaklar bakımından zengin? Orada Süveyş kanalı var değil mi arkadaşlar? Ülke ekonomisinin yaklaşık %50'sinden fazlasını sanırsam orası karşılıyor. Bu da önemli bir faktördür hem ticaret açısından hem de savunma açısından. Sorumuzun doğru cevabı İspanya'dır. Bir diğer soruda bize aşağıdakilerden hangisi bu jeopolitik mihver devletlerden değildir diye sorulmuş. Yine sorulma ihtimali yüksek olan bir isim Brzezinski tarafından ortaya atılan büyük satranç tahtası teorisine göre küresel koşullarda en az 5 jeostratejik oyuncu ile 5 jeopolitik mihver devlet vardır. Bakın bu jeopolitik stratejik devletler ile jeopolitik mihver devletleri bilelim. Bunlar neler? Şimdi stratejik devletler şunlar arkadaşlar. ABD, Rusya, Fransa, Hindistan ve Çin arkadaşlar. Şöyle kısaltayım. Ve Çin. Şimdi baktığımız zaman o zaman sorumuzun doğru cevabı ABD oluyor. Diğer jeopolitik mihver devletler ise hangileri? Jeopolitik mihver. Bunlar Japonya 1 arkadaşlar. Güney Kore 2. Türkiye olmazsa olmaz zaten. İran. Bir diğeri Ukrayna. Bir diğeri de Azerbaycan arkadaşlar. Jeopolitik mihver devletler iken jeostratejik devletler kimler? ABD, Rusya, Fransa, Hindistan ve Çin. Bakın bunlar jeopolitik stratejik devletler. Jeopolitik mihver devletler ise Japonya, Güney Kore, Türkiye, İran, Ukrayna ve Azerbaycan olmak üzere kaç devletten? 6 devletten oluşuyor. Bunların da çıkma ihtimali yüksektir arkadaşlar. En az 5 diyor. 6 devlet var arkadaşlar. Bu devletlerin sorulma ihtimali yüksektir. Lütfen bunlara dikkat edelim. ABD'ye özellikle dikkat bu konuda. Brzezinski'nin teorisi ise neymiş? Büyük satranç tahtası teorisidir. Soruda bize uzaya hakim olan dünyaya hakim olur düşüncesi doğrultusunda uzay hakimiyet teorisine önem veren ABD Başkanı kimdir diye sorulmuş. Uzay hakimiyet teorisinin temelinin oluşturulduğu teori hangisidir? Tabii ki hava hakimiyet teorisidir. Hava hakimiyet teorisinin önemli temsilcisi, onu ortaya atan kişi kimdir? House Tikan adlı bir kişi arkadaşlar. 2004 yılında ABD Başkanı olan George Washington Bush tarafından dünyada uzay hakimiyetine önem verilmiştir. Büyük stratejik aynalar yerleştirmeyi düşünüyorlar. Uzaya güneş ışınlarını yansıtıp Orta Doğu'daki ülkeleri ve orta kuşakta kendilerine tehlike oluşturabilecek ülkeleri yok etmeyi planlıyorlar. Bir diğeri ise hem uydusal anlamda hem de dünya dışındaki gezegenlerin varlığını bilme konusunda da günümüzde de çalışmaları yapıyorlar. İşte SpaceX firması, işte Uluslararası Uzay İstasyonu NASA'nın kurulması gibi. Bu hep hava hakimiyeti teorisi doğrultusunda uzaya hakim olmak için yapılmıştır. Ama bize burada soru olarak soracaklar isim George Washington Bush'tur. Dünya hakimiyet teorisi, dünyaya hakim olur teorisi doğrultusunda uzaya hakim olan dünyaya hakim olur teorisini ortaya atan kişi ve destekleyen başkandır arkadaşlar.
11. soruda bize bu teoriye göre gelecekte medeniyetler birbirleriyle mücadele etmeyecek çünkü Batı medeniyeti tüm dünyaya hakim olacağı tezini savunan medeniyetler bütünleşmesi teorisi kime aittir? Tabii ki Barry Buzan'a aittir. Bu teori kime aitti? Satranç tahtası teorisiydi. Ramazan Özey önemlidir arkadaşlar. Ramazan Özey Merkezi Türk Hakimiyeti teorisiyle tanınır. Ama tabii bu teorinin çalıntı olunduğu yönde de sorular var. Bize sorulma ihtimali yüksektir. Bunu zaten sorarsalar artık bilmeyeniniz yoktur. Ramazan Özey yapılabilir bir soru. Diğer isimler de zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Biraz önceki videomda bahsettim. Bir diğeri İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanya'nın ve Hitler'in temel politikası haline gelmiş Pan bölgeleri teorisiyle tanınan kişi aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bu Almanya'nın İkinci Dünya Savaşı öncesinde ve İkinci Dünya Savaşı sırasındaki hakim olan düşünce neydi? Hayat sahası düşüncesiydi. Yani PAN bölgeler hangi bölgelerdi? İşte Alsace-Lorraine gibi kömür yatağı yerinden zengin olan, işte Bakü petrolleri gibi önemli petrol yatakları, Rusya'nın o ormanlık arazileri ve Rusya'nın doğal gaz rezervleri, Cezayir, Mısır gibi bölgelerin korunması, o bölgedeki kaynakların toplanması. Yani PAN bölgeleri olarak nitelendirdiğimiz yerler. Bu PAN bölgelerin arkadaşlar belli sınırları yok ama şöyle düşünebilirsiniz. Ekonomik anlamda önemli maden yataklarının bulunduğu yahut da boğazların, stratejik noktaların bulunduğu yerlere PAN bölgesi adı veriliyor. Bu teoriyi ortaya atan kişi Karl Haushofer'dir. Hitler'in temel düşüncesini oluşturan kişidir. Bu soruya lütfen dikkat. Bu da hem çağdaş dünya tarihinde hem de siyasi coğrafya tarihinde ve yine çeşitli derslerin içeriği içerisinde sorulabilir. Çünkü sosyal bilgilerde herhangi bir ders için şöyle diyemeyiz. Yani bu sadece bir felsefe için deriz. İşte felsefe konusunda çıkabilir ama diğer dersler için herhangi bir şey bize sorulabilir. Yani bir başka ders kapsamında dersin ki bunu ben işte tarihte görmüştüm, siyasi coğrafyada soruluyor yahut da günümüz dünya sorunları kapsamında soruluyor diyebiliriz. O yüzden çok önemli değil isimler, dersler pardon, isimler önemlidir. Karl Haushofer Almanya'nın ve Hitler'in temel politikasını sağlayan kişidir. Şimdi son soruya geldik. Yukarıdaki bazı özellikleri verilen teori aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım soruda bize ne diyor? 1575'te İspanya'da bulunan özellikle ruhani kudret sahibi oldukları iddia eden bir dini parti veya bu partinin üyelerine verilen ad olan Illuminati'de denmektedir. Bu güç şebekesinin temel amacı ise başkenti Kudüs olan bir dünya devleti kurmaktır ve yeni dünya düzenini sağlamaktır. Bakın, yani bir nevi Yahudilik inancına, Yahudalığa hakim, yani ona yönelik projeler içeren bir tarikat arkadaşlar. Illuminati tarikatı. Bu teorinin ismi ise nedir? Texe Mars tarafından ortaya atılan entrika çemberi teorisidir arkadaşlar. Bu da çıkma ihtimali yüksektir. Şimdi baktığımız zaman bu teoriye arkadaşlar orta bölge teorileri var mesela. Bu da Dimitri Kitsikis tarafından ortaya atılmış bir teoridir. Ama sorumuzun doğru cevabı entrika çemberi. Bu çember sayesinde neleri hedefliyorlar? İşte o Kurtlar Vadisi'ni izleyeniniz vardır mesela. Orada işte Karahanlı'nın öldürülmesi olayları var mesela. 7 kişi geliyor dünyanın farklı bölgelerinden, işte dünyaya hakim olmak için orada veyahut da kendi doğrultusunda projeler üretmeyen kişileri bu şey içerisinde öldürüyorlar. Bu tarikatların şeyidir. Yani gizli bir tarikat üzerindedir. Bu tarikatın, yani entrika çemberi teorisinin en önemli şeyi, dünyada belli başlı zenginler vardı. İşte Rockefeller ailesi gibi önemli kişilerde. Bu dünyaya hakim olan 10 aile ekonomik anlamda tabii dünyayı yönetmektedir. İstediği devleti, istediği kişiyi başa getirebildiği gibi istediği yönetim şekline de insanları maruz bırakılıyor. Mesela Orta Doğu'ya demokrasi getirebilir, Avrupa'ya bir dönem faşizm getirebilir. Bunlar işte bu entrika dediğimiz olaylar bu teori sayesinde ortaya atılmıştır. Bunu destekleyen grup ise Illuminati teşkilatıdır. Sorularımız burada bitti arkadaşlar. Eğer yanlış, hatalı veya eksik gördüğünüz yönlerimiz varsa bize özelden veyahut da yorumlar kısmına yazarak bize destek olabilirsiniz. Videomuzu lütfen beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sosyal medya hesaplarından da bizleri takip edebilirsiniz. Bu konuyla ilgili Instagram hesabında kısa bir fotoğraf paylaştım. Oradan da girip bakabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sınavda başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.